Katade'nin yerinden çıkan gözü. Uhud Savaşı'nın yapıldığı gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elindeki yay kırılana kadar ok attı. O gün Medineli sahabi Katade bin Numan'ın gözüne de bir ok isabet etti ve gözü yerinden çıkıp yanağından akıverdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o akan gözü alıp yerine koydu. Katade'nin sakatlanan gözü diğerinden daha iyi görür hale geldi. Evet. Katade bin Numan'ın kıssasını torunu Asım İbni Ömer İbni Katade, torunundan da Yezid İbni İyaz rivayet etmiştir. Ashab-ı kiramdan Ebu Said el-Hudri de bizzat Katade bin Numan'dan rivayet etmiştir. Zikarat gazvesinde Ebu Katade el-Ensari'nin yüzüne ok isabet etmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem okun doğduğu yere mübarek tükrüğünü sürmüştü. Ebu Katade bu olaydan bahisle şöyle dedi: O andan itibaren yaranın acısını duymadığım gibi o yara cerahat da toplamadım. Gabe gazvesi diye bilinen Zikarat gazvesi hicretin altıncı yılında meydana gelmiştir. Ebu Zer el-Gıfari Resul-i Ekrem'in yirmi devesini Medine-Suriye yolu üzerindeki Gabe mevkiinde otlatırken Gatafan kabilesinden Uyeyne bin Hısın bir gece kırk süvari ile Mera'ya baskın verdi. Ebu Zer'in develeri güden oğlu Zer'i şehit etti, develeri de alıp gitti. Durumu haber alan Resulullah Efendimiz dört yüz kişilik bir kuvvetle onların peşine düşmeden önce aralarında Ebu Katade'nin de bulunduğu bir öncü birlik gönderdi. Yağmacıların bir kısmı öldürüldü. Kaçırılan develerden de on tanesi kurtulabildi. Ebu Katade işte bu olayda yaralandı. Resul-i Ekrem Efendimiz onun yüzündeki yarayı görünce orayı mübarek tükrüğü ile tedavi etti. Ve bu gazvedeki gayret ve başarısı sebebiyle de onu süvarilerimizin en hayırlısı Ebu Katade'dir diye methetti.